Antakya Belediyesi ekipleri Demirköprü Mahallesi'nde parke taş öncesi hazırlık çalışması gerçekleştiriyor. Yapılan çalışmaları yerinde denetleyen Başkan Kimyeci şunları kaydetti.
Biz Antakya Belediyesi olarak Antakya'mızın içinde 95 tane mahallemiz var. Demirköprü'yü bunun merkezine yerleştirmek istiyoruz. Hem Asi Nehir Yatağı'nın Demirköprümüze yeni bir çekim merkezi haline getirme konusunda gayretlerimiz var. Bu konuda tarihi taş köprüyü restorasyonu bakanlığımız tarafından yaptırıldı bu kapsamda. Şimdi bizler de merkezini gerek altyapı konusunda gerekse parke taşıyla burayı tertemiz pırıl pırıl hale getirelim istiyoruz. Demir köprümüz eskiden olduğu gibi uğrak bir nokta, bir çekim merkezi, bir sayfiye noktası olsun istiyoruz. Bu konuda lazım gelen ne varsa en hızlı şekilde yapacağız. Demir köprümüz her şeyin en güzeline layık. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ.